Albaraka bereketli Ramazanlar diler.
Değerli kardeşlerim, programımızın ikinci bölümündeyiz. Ve birinci bölümün sonlarında da ifade ettiğim gibi bu bölümde Yasin suresinden konuşacağız. Öyle ya, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi bu benim sallallahu aleyhi ve sellem ifadelerim salatü selamın dua kısmı ile alakalıdır. Asıl olan yardım etmektir. Onu zaten birinci bölümde yeterince açıkladığımı düşünüyorum. Aslında Kur'an'ı anlatmak da bir salattır, bir destektir. Kur'an'la hemhal olmak da bu anlamda bir duyarlılıktır. Ama Peygamberimizin adını duyduğumuz zaman ona hürmetimizi beyan ederiz. Cenab-ı Hakk'a e, yönelik tazimimiz elbette ayrıcalıklı bir konumdadır. Peygamberimiz de bu manada e, ayrı tuttuğumuzu beyan edelim. İşte Peygamberimiz Yasin suresinin faziletiyle alakalı e, çok enteresan ifadeler kullanmış. Şimdi böyle bir öz eleştiri yapalım. E, yani birbirimize böyle pek inanmadığımız şeyleri söylemeyelim. Neye inanıyorsak, neyin doğru olduğunu kabul ediyorsak onu konuşalım. Vakti zamanında Yasin suresi ile alakalı bu rivayetler biraz pek sarmıyordu beni doğrusu. Yani tek düze bir anlayış ile hareket edince ya da hadis-i şeriflerde kullanılan kelimeleri, kavramları daha içini iyi dolduracak şekilde yorumlamayınca, yorumlayamayınca işte bu hadis işte zayıftır, uydurmadır filan gibi böyle şeyler söylüyorduk vakti zamanında. E şimdi de söyleyenler var. Yani aklına esmediği için o uydurmadır, bu zayıftır filan diye kesip asanlar da oluyor. Bizim rivayetlerle ilgili tutumumuz çok nettir.
Ne toptan süpürüp alanlardanız, ne toptan süpürüp atanlardanız. Böyle bir toptancı algımız yok. Rivayetlerin bize ulaşmasında yüzde yüz yazılmışlığından emin olmadığımız için bir güven sorunu vardır, bir aidiyet sorunu vardır. Yani rivayetin Hazreti Peygamber'e ait olup olmadığı kesin değildir. Filanca kitapta yazıyor diye o kitapta her ne yazıyorsa doğrudur diyebileceğimiz tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Bunun dışındaki her kitap insan mahsulüdür. Onlarda hatalar olabilir. Öyle bir hatasızlık isnat etmek doğru bir tutum değildir. Kaldı ki e, filanca tarihte yazılmış, filanca alimin yazdığı kitap her haliyle doğrudur dediğiniz alimlerin bile bir süre sonra sizin doğru dediğiniz kanaatlerden vazgeçtiklerine dair örnekler de var. Bir sürü var üstelik. O itibarla böyle bir toptancı yaklaşımı e, hiç uygun bulmadığım ifade edeyim. Peki ne yapıyorum şahsen ben? Yaptığım şudur. E, ben yirmi beş senedir Kur'an çalışıyorum. yirmi beş yirmi altı yıldır, kırk yıldır hafızım. Ama son yirmi beş yıldır muhafız olmaya çalışıyorum. Yani anlamaya çalışıyorum Kur'an-ı Kerim'i. Anlayıp onunla, hayata onun bak dediği yerden bakmaya gayret ediyorum. Hemen her meselede Kur'an ayetlerinin çizdiği rotayı kendime yol biliyorum. O rota istikametinde o konularla alakalı bir şeyler duyduğum zaman ya da biri bir şey yazdığı zaman bunların hangi birinin Kur'an'a uygun olduğunu, hangisinin aykırı olduğunu biraz olsun fark edebilecek bir e, donanım içerisinde olmaya gayret ediyorum. Tabi bu noktada e, her kararım yüzde yüz doğrudur diye böyle bir e, garanti ifade edecek değilim ama bir yirmi beş yıllık, yani şöyle bir çeyrek asırlık Kur'an talebesi olduğumu bilmenizi isterim. E, yaptığım iş şudur. Kur'an'ı çok iyi anlamaya çalışıyorum. Kur'an'ın ifade üsluplarını yakinen takip etmeye çalışıyorum. Ondaki çok anlamlılık üzerinde hassasiyetle durmaya gayret ediyorum. Surelerin iniş yerleri ve iniş zamanlarıyla alakalı bilgilerimi e, tazelemeye gayret ediyorum. Bir konudaki ayetin bir tanesini değil, hepsini bilerek, hepsine bakarak kanaat sahibi olmak lazım geldiği gerçeğinden hareketle Kur'an'a bütüncül bakmaya gayret ediyorum. Bu arada işte rivayetlerin ya da din adına söylemlerin, bunun rivayet olması şart değil. Herhangi bir alime ait görüş olabilir, herhangi bir kültürel motif olabilir. Yani fark etmez hangisi olursa olsun. Bunların din adına doğru olup olmadığını benim aklıma uymuyor şeklinde değerlendirmiyorum.
Bunu benim mantığım almıyor sözüyle karşılamıyorum. Böyle bir yanlış yapmaktan da Allah'a sığınıyorum. Ben aklını vahyin kontrolüne vermeye çalışan bir insanım. Vahiyden anladıklarımla, aklımın vahiyden anladıklarıyla sunumlar yapmaya gayret ediyorum. Bu tabii ölene kadar da neticede bu çalışmalar devam edecek. Hiç kimse yaptığım tamamdır, oldu, bitti deyip de artık bir kenara çekilemez. Böyle bir tutum Kur'an-ı Kerim'i hiç anlamamak demektir. O itibarla okumalarımız devam ediyor. İşte bu rivayetleri ya da görüşleri doğru mudur, yanlış mıdır noktasında Kur'an aynasına vurmaya çalışıyorum. Buna biz Kur'an'a arz diyoruz. Bazıları bu meseleyi de e, pek ciddiye almıyorlar. Kur'an'a arz etmenin doğru olmadığını filan söylüyorlar. O kanaat onların olsun. Ben bu kanaatin doğru olduğuna ve hayatımı böyle şekillendirmeye gayret edeceğime dair Rabbime söz verdim. O sözümü tutmak üzere hayatımı yaşamaya çalışıyorum. Kur'an'la diyaloğumu sıcak tutmaya gayret ediyorum. Bu arada hiç unutulmasın ki İmam-ı Azam'ın da aynen böyle davrandığını, benim aslında onun yolunu takip etmeye gayret ettiğimi de beyan etmiş olayım. Şimdi bunları, bütün bunları şunun için söylüyorum. Mesela Yasin suresinin faziletine dair başka surelerin de var. Başka ayetlerin faziletine dair de var. Böyle Fedailül Kur'an diye bildiğimiz böyle surelerin ve ayetlerin faziletleriyle alakalı rivayetler var. Şimdi mesela bu rivayetlerin bir bölümü Yasin'le alakalıdır. Ve Yasin'le ilgili olanlardan birkaç tane şimdi size hatırlatayım. Ancak hem metinlerini okuyacağım rivayetlerin, hem de o metinlerde kullanılan kelimelere biraz dikkat e, etmenizi istirham edeceğim. Şimdi buyuruyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İkra'u ala mevtaküm Yasin. Siz ölülerinize Yasin okuyun. Başka bir hadiste buyuruyor ki Ma min meyyitin yukra'u aleyhi Yasin illa hevvenallahu aleyhi. İşte hangi ölünüze Yasin okunursa Allah onun işini kolaylaştırır. İkra'uha inde mevtaküm Yasin. Ölülerinizin yanında Yasin okuyun. Yasin kalbul Kur'an. İşte Yasin Kur'an'ın kalbidir. Mesela bakın böyle üç tane dört tane rivayet metniyle okudum. Şimdi bunları yaptığım tercüme ile düşündüğünüz zaman eğer böyle tercüme edip de bu tercüme yeterlidir derseniz O zaman sıkıntı var. Bir defa Yasin'in biz okunmasından söz ettiğimiz o rivayetlerde Peygamberimiz okumayla alakalı, biliyorsunuz Arapçada üç tane kavram var. Okumayla alakalı. Yani bizim okumak dediğimiz şey Arapçada Kur'an'da üç kelimeyle karşılanıyor. Bunlardan biri tilavet, diğeri kıraat, üçüncüsü tertil. Üç tane kavram var. Bunların mana farklılıklarını zaman zaman söyledim, söylüyorum. Tilavet dilin okuması, aktarması, bir şeyin izini sürmek, peşinden gitmek, takip etmek manasına geliyor. Kıraat, Kur'an'ı kıraat daha çok aklın okuması, zihnin okuması, düşüncenin harekete geçmesi okuma biçimidir. Tertil ise yüreğin, kalbin Kur'an'ı okuması manasına alınıyor. Peki Peygamberimiz bu hadislerinde hangi okumayla ilgili hangi kavramı kullanıyor? Okuduğum rivayetlerin üçünde de kıraat kelimesini kullanıyor. Tilavet kelimesini kullanmıyor. Peki kıraat neydi? Manayı düşünerek, aklı çalıştırarak gerçekleştirilen okuma eylemine deniyordu. Öyleyse demek ki Yasin her kime okunacaksa ya da her kimin yanında okunacaksa anlaşılarak okunmalıdır. Mesajının anlaşılması lazım. Rivayetlerin birkaçında okunacağı ifade edilenler meyyit kelimesiyle, mevta kelimesiyle karşılanıyor. Bu kelime de ölü anlamına geliyor. Fakat biz bunu ısrarla ve inatla bedeni ölmüş insanlar diye algılıyoruz. Onun için mesela Yasin'i ölmek üzere olan adamlara okuyoruz. Veya ölmüş olanlara okuyoruz. Peki ölmek üzere olanlara okunur mu? Okunur. Ne sakıncası olacak? Adam eğer hayatını Yasin'le geçirmişse ölüm anında da o Yasin'i duymayı ister. Bundan huzur duyar. Kur'an'ın metnini okumak, onun metnini zihnen takip etmek de bir büyük huzur vesilesidir. Tabii ki iyi bir iştir. Bunu hafife alacak bir duruşumuz olamaz. Ancak bu kelime, yani bu mevt, mevta kelimeleri, meyyit kelimeleri Kur'an-ı Kerim'de bazen kalbini öldürmüş insanlar için de kullanılıyor. Hatta henüz ruh üflenmemiş, ruh buluşmamış insanın topraktaki evrelerindeki haline de mevt, emvat kelimesi kullanılıyor. Yeşermemiş toprağa meyte kelimesini kullanıyor Allahu Teala. Beledi meyyit diye ölü belde diyor. Yani toprağı yeşermemiş çorak arazilere bu ifade kullanılıyor. Buradan hareketle Yasin suresinin yetmişinci ayetinde altmış dokuz ile yetmişi beraber hatırlatayım. Buyuruyor ki Rabbimiz ve ma allemnahu şi'ra ve ma yenbagî lehu. Biz ona, yani peygamberimize şiir öğretmedik. Zaten gerekmeyecek.
İn huve illa zikrun ve Kur'anun mübin. Onun vahiy adına söyledikleri birer hatırlatmadır ve apaçık bir mesajdır. Şunun için onlar peygamberimizle buluşturulmuştur bu vahiy. Liyunzira men kâne hayyen. İşte mesele bu. Onunla, yani vahiy ile, yani Kur'an'la, ister bir sure olarak Yasin'i düşünün, ister bütünüyle Kur'an-ı Kerim düşünün. Onun peygamberimiz tarafından uyarıya konu edin, edinileceği muhataplar hayatta olan insanlardır. Hay olan demek hayatta olan demektir. Ya da manen, kalben diri kalmak isteyenlere bu kitap uyarı olsun diye gönderilmiştir. Öyleyse bu kitabın ölülerle ilişkisini kurmadan dirilerle ilişkisini anlamak durumundayız. Bana soruyorlar hocam Yasin ölülere Yasin okunur mu? Ben de çabuk çabuk cevap veriyorum. Okunur diyorum. Tabii ki okunur ancak gezen ölülere okunur dedim. Bu yatan ölülere değil yani. Mezarda yatanlara değil. Bu ayakta olan ölülere okuyacaksın bunu ki adam ruhuyla buluşsun. Hani Ramazan ruhun beslendiği aydır. Öyleyse Kur'an insanın ruhuna hitap eden bir kitap olarak algılanmalıdır. Öyle görünmesi lazım. Şimdi mezara gidiyorsunuz. Mezarda ne yapacağız? Şimdi ölülere Kur'an okunmaz deyince mezara gidince adam orada ne okuyacak yani? Gazel okuyacak hali yok. E tabii ki Kur'an okuyacak. Okusun. Okusun da bu okuduğu metnin ona sevap olacağını, yani okuyana sevap olacağını bilsin. Okuduktan sonra da ölülerini rahmete uğratsın diye onların ilahi rahmette buluşması için Rabbine dua etsin. Bunun önünde bir engel yok. Ya Rabbi, Kur'an okudum, sevap elde ettiğime inanıyorum. Sevabı dağıtmak, bağışlamak gibi bir tutum doğru değil. Ancak Kur'an okuduktan sonra insanın o Kur'an okuyan, ibadet etmiş olan yüreğin sahibi olarak Allahu Teala'ya nica, nidada bulunması, münacatta bulunmasının önünde bir engel yok. Burada neticede bir dua söz konusudur. Meseleyi e, hayatla ilişkilendirecek okumalara dönüştürmeye gayret edelim. Yani e, işin en sonunda söylemek istediğim nokta budur. Yasin ölülere okunur. Ama hangi ölülere? Gezen ölülere okunur. Peki vefat eden insanlara okunmaz mı? Onlarla ilgili onlara doğrudan okuyup göndermek yerine siz Kur'an okursunuz. Okuduğunuz her mekanda onun anlamını da düşünürsünüz. Çünkü Peygamberimiz oralardaki okuma kelimelerini kullanırken kıraat kökünü kullanıyor ki bu anlayarak okumaktır. Aklın okumasıdır, zihnin okumasıdır. Böyle bir okumayı öncelemek durumundasınız. Öyle olunca kalbini öldürenlere Kur'an okuyun.
Kalbini mezara gömenlere Kur'an okuyun. Kalbini diriltmek isteyenlere Kur'an okuyun. Kalbi diri kalmak isteyenlere Kur'an okuyun diye böyle bir Kur'an okuma, Yasin'i okuma gibi bir hassasiyet üzerinde durulsun isterim. Bu arada <clears throat> Yasin'in Kur'an'ın kalbi olduğuna dair de bir hadis-i şerif okudum. Yasin huve kalbul Kur'an diye bir rivayette geçiyor. Kur'an'ın kalbidir. Yani insanda kalbin konumu neyse Kur'an'da Yasin'in konumu da odur demeye gelir bu. İnsandaki kalp nasıl vücudun her tarafına kanı pompalar, hücrelerin canlı kalması böylece sağlanır ise Yasin de böyledir. Yani Yasin'in her ayetinin, her kelimesinin Kur'an'da her tarafıyla, Kur'an'ın her tarafıyla yakından ilişkili olacak mesajları vardır. O itibarla Yasin suresini okumak aslında Kur'an'ın her tarafıyla bir anlamda ilgilenmek manasına gelir. Meseleye böyle baktığımı ifade edeyim. Meseleyi böyle gördüğümü ifade edeyim. Yoksa yani Yasin orada okunur, burada okunmaz filan gibi sözlerin sahibi ben olamam. Ben Yasin'in her yerde okunmasını ama anlaşılarak okunmasını hararetle tavsiye eden bir insanım. Yasin bir diriltilme vesilesidir benim gözümde. Yasin muhteşem bir suredir. E, hele ele aldığı konular itibariyle düşündüğünüz zaman Yasin e, küçük bir Kur'an'dır desek yeridir. Hiç de abartmış olmayız değerli kardeşlerim. Bu işin girizgah kısmıydı. Yani Yasin okumayla alakalı meseleyi nasıl anladığımızla ilişkili olarak söylemeye gayret ettim. Okumaktan kastın anlamak olduğunu söylüyorum. Ölülerden kastın kalbini öldüren insanlar olduğunu söylüyorum. Bunun dışında da başka bir şey söylemiyorum. Bu söylediklerimden farklı yorumlar çıkartıp işte bir takım farklı söylemleri geliştirmeye gerek yoktur. Sözüm gayet açık, net, e, ortadadır. Peki, Yasin suresinin konuları nelerdir? Bu programda inşallah şimdi bu ikinci bölümü bitirmeden önce e, ilk konusunu sizlere özetleyeceğim. Üçüncü bölümde de inşallah ikinci konusunu sizlere özetleyeceğim. Becerebilir, bitirebilirsem ikinci konuyu bitireceğim ama değilse yarın devam edeceğiz. Çünkü Yasin çok üzerinde düşünülmesi gereken muhteşem bir suredir. Hemen geçiştirilmeye müsait bir sure değildir. Nasıl başlıyor Yasin? Şöyle başlıyor. Yemin ifadeleriyle başlıyor.
Yasin. Yasin, şimdi bakın her kelimesi diğer ayetlerle ilgilidir dedim. Mesela bakın bu ayet, birinci ayeti, bunlara mukatta harfi derler. Bunlar Kur'an'da yirmi dokuz surenin başında vardır. on dört harften meydana gelir bunlar. on dört değişik şekli vardır. Allahu Teala bu harflere yemin ediyor. Bu harflerin çok çeşitli anlam ihtimalleri vardır. Bazı alimler ise bu harflerin manasını Allah'tan başkası bilemez deyip kesip atıyorlar. Ben manaları bilinemeyen ayetlerin Kur'an'da bulunamayacağına inananlardanım. Eğer bir ayet Kur'an'da varsa bu anlaşılabiliyor olması lazım. Bunu ben anlayamıyor olabilirim. Bunu bugün biri anlayamıyor olabilir ama bu ayete anlaşılamaz damgasını vurmak hiçbir şekilde doğru değildir. Bunlar müteşabih ayetlerdir. Müteşabih ayetler haklarında sözün tükenmediği ayetlerdir. Ve burada önemli olan hassasiyet bir mana verip de maksat bundan ibarettir deyip kesip atmamaktır yani. Mesele budur. Yoksa bunların manası yoktur. Manasız şeyler Allahu Teala kitabında indirmez. Manası anlaşılamayacak şeyin üzerinde de neden düşünmüyorsunuz diye muhatapları kınamaz, uyarmaz. Bu, mesela bu Yasin kelimesinin ey insan manasına geldiği genellikle kabul edilir. Ya enis, ey dost manasına geldiği kabul edilir. Hatta bu kelimenin Hazreti Peygamber'in isimlerinden biri olduğu kabul edilir. Hatta bu kelimenin bu surenin adı olduğu bilinir. Hatta bu kelimenin Kur'an'ın isimlerinden biri olduğu görüşü dahi söz konusudur. Her bir görüş kendi bakış açılarına göre, alimlerimizin bakış açısına göre bir yönüyle doğru kabul edilebilir. Bunda herhangi bir sakınca yok. Mühim olan bunların manası yoktur dememektir. İkinci mühim olan bir mana tek manadır dayatmasında bulunmamaktır. Yapmaya gayret ettiğimiz tutumumuz budur. Ben bu harflerin yemin manası verdiğine inananlardanım. Allahu Teala ya harfine yemin ediyor, sin harfine yemin ediyor. Sonra vel Kur'anel Hakim, hikmetlerle doldurduğu Kur'an'ına yemin ediyor. Yani bu öyle bir mesajdır ki bu mesajın her tarafı Hakim Allah'ın hikmetli gerçeklerini bünyesinde barındırmaktadır. Bu kitapta lağv yoktur. Bu kitapta lehvel hadis denen boş söz, anlamsız söz yoktur. Bu kitap en güzel kitaptır. Çünkü en güzelin kitabıdır. Bunda malayani ve lüzumsuz şeylere yer yoktur. Allahu Teala şimdi böyle yeminle başlıyor Yasin'e. Kur'an-ı Kerim'de yeminler de çok önemli bir konudur.
Aslında bunlar birer tefsir usulü konularıdır ama yani ana hatlarıyla birkaç kelime söylemekte bir mahsur yok. Her dilde vardır. İnsanlar yemin ederek konuşurlar. Niye yemin ederler? Sözünü daha inandırıcı kılmak için. Araplarda da bu ifadeler vardı. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim onların bu ifade geleneğini takip etmiş ve yemin ifadelerine Kur'an'da özellikle yer vermiş. Pek çok sure yeminle başlar veya surenin içerisinde yemin ifadeleri bulunur. Bu yemin ifadeleri bazen vav harfiyle, bazen değil genel olarak vav harfiyle gelir. Vel asri ve tini ve duha ve leyli ve şemsi vel fecri ve turi ve zariyati gibi. <clears throat> Bazen T harfiyle gelir, tellahi gibi. Bazen la uksimu cümlesiyle gelir. La uksimu ifadeleri de vardır Kur'an-ı Kerim'de yedi sekiz tane. Onlarla gelir. E, neticede mesele sadece o konu olduğu için, olmadığı için yani onun detayına girmek istemiyorum. Niye yemin ediyor Allahu Teala? Yeminden sonraki cümlenin önemini vurgulamak için. Evet, çok önemli bir cümle geliyor. Yeminden sonra harikulade bir cümle. Kur'an-ı Kerim'in aslında büyük nüzül sebebi dediğimiz, bütünüyle Kur'an'ın indirilmesinin gerekçesi Efendimizin risaletini belli bir değere oturtmaktır. Yani Peygamberimizin peygamber oluşu Kur'an'ın büyük nüzül sebebidir. O olay, o hakikat çok önemli bir gerçekliğe tekabül ettiği için yeminle başlaması gerekiyor. Bu yeminler çok enteresandır değerli kardeşlerim. Bazı ayetlerde bir tanedir. Bazı ayetlerde iki tanedir. Bazılarında üç, bazılarında dört, beş, altı, yedi böyle sıralananlar var. Neye göre bu yeminler bir, iki, üç, dört, beş diye sıralanıyor? Yani bunun bir mantığı var mı? Var. Muhatap eğer karşı çıkış noktasında çok sert, çok muannit, çok inatçı, çok kararlı bir duruş ortaya koyuyorsa ona söylenecek sözlerde de benzer şekilde yeminler böyle katlamalı gelir. Burada da öyle. İki harfe yemin ve hikmetlerle dolu bütün Kur'an'a yemin var. Demek ki aslında Kur'an'daki diğer yeminleri de hesaba katarak burada yeminin zirvesi diyebileceğimiz bir teknik uygulanmış. Yemine konu ne varsa hepsine Rabbimizin yemin ettiği böylece ortaya konulmuştur. Nedir şimdi yeminden sonraki cümle? Muhatapların karşı çıktığı, ısrarla ve inatla kabule yanaşmadıkları konu Efendimizin risaleti konusu. İnneke leminel murselin. Yemin olsun her değere ki sen gönderilmiş elçilerdensin, peygamberlerden birisin. Üstelik ala sıratın müstakim, müstakim, dosdoğru bir yolun takipçisisin. Hem sen müstakim bir yolun takipçisisin, hem bütün peygamberler müstakim bir yolun takipçileridirler. Buradaki ala sıratın müstakim ifadesini sadece Hazreti Peygamberle e, sınırlı gören yaklaşımlar var. Oysa mesela En'am suresinin seksen yedinci ayetine bir göz atsa kardeşlerimiz, bütün peygamberlerin sırat-ı müstakim üzere olduklarını ve Cenab-ı Hakk'ın bunu bir garantili ifade olarak ümmete öğrettiğini göreceğiz. Ve min abaihim ve zürriyatihim ve ihvanihim sayıyor pek çok peygamberin ismini seksen üçüncü ayetten itibaren. Ondan sonra bunların babalarından da, zürriyetlerinden de, kardeşlerinden de daha nice nice peygamberler görevlendirdik. Ve citebeynahum, onları biz seçtik. Ve hedeynahum, onları ulaştırdık, eriştirdik, onlara rehberlik yaptık. İlâ sıratı müstakim, sırat-ı müstakim yolunda. Demek ki bütün peygamberler sırat-ı müstakim üzeredirler. Dolayısıyla Hazreti Peygamber de elbette sırat-ı müstakim üzere olan bu peygamberlerden bir tanesidir. Tenzilel Azizir Rahim beşinci ayet. Bunu da söyleyeyim. Bu tenzile kelimesi çok muhteşem bir kelimedir. Hani biraz Arapça bilenler sözümü çok iyi anlayacaklardır. Tenzi, bu kelime şimdi tenzile de okunur. Tenzilu da okunur. Tenzili de okunur. Üçü, üç okumanın üçü de mümkündür bu ayeti kerimede. Niye? Şimdi bunun gramer inceliklerini, tahlillerini söylemeyeyim. Allahu Teala bu kitabın rahmet kaynağı oluşunun sonucu olduğunu öğretiyor. Bir, aziz oluşunun sonucu olduğunu söylüyor. Allah'ın aziz oluşu demek en yüce oluşu demektir. Hiçbir varlığın Cenab-ı Hakk'ın yüceliğini ikinci plana itemeyeceğini ve Rabbimizin hiçbir eyleminden sorgulanamayacağını, en yüksek değeri ve en yüksek konumu onun e, temsil ettiğini beyan ediyor. İşte o en yüce makamdan gelen bir rahmet muştusudur Kur'an-ı Kerim. Kur'an, Rahim olan Allah'ın rahmetinin tecellisidir. Dolayısıyla Yasin de böyle bir rahmet tecellisi olmakla önümüzde durmaktadır.
İşte Kur'an-ı Kerim Yasin özelinde bir rahmet tecellisi olarak bize tanıtılıyor. Aziz olan Allah'tan gelmekle Kur'an değerini zaten kaynağından alıyor. Değerini kaynağından alan Kur'an'ın insanlar tarafından yeniden yüceltilmeye filan ihtiyacı kesinlikle yoktur. Kur'an'ın yüceltilmeye ihtiyacı yoktur. Çünkü zaten o yüceler yücesi Allahu Teala'nın kelam sıfatıdır. O değerini kaynağından alıyor. Onu yüceltmeye değil, onunla yücelmeye gayret eden bir duruşumuz olsun. Rahmetin ve aziziyetin sonucu olarak insanlığa ikram edilmiş bir vahiy ile yüz yüze olduğumuzu bu vesileyle unutmayalım. Şimdi gene bir ara vermek durumundayız. Beşinci ayeti de okuduk. Öyle anlaşılıyor ki surenin ilk konusunu ancak ancak toparlayacağız. Yarın inşallah kalan kısmını devam ettireceğiz. Programımızın üçüncü bölümünde Efendimizin risalet görevinin sınırları beyan ediliyor. Bununla ilgili çok önemli bazı ayetleri hatırlatacağım. Bu vahye karşı e, tepkisi zirveye çıkanlarla gönül hoşluğuyla vahye e, sarılanlar mukayese ediliyor. Onlarla ilgili bir takım bilgiler vereceğiz. İlk bölümü inşallah on iki ayetlik bölümü programımızın üçüncü kısmında sizlere aktarmaya gayret edeceğim. Yine bizimle olursanız bu hakikatleri birlikte konuşmuş olacağız. Buluşmak üzere.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.